Evet arkadaşlar, şimdi sizlere DIJILINE DG-104 uydu alıcı cihazımızdan kanal sıralaması nasıl yapılır onu anlatacağım. Kumandamızdan menü tuşuna basacağız. Televizyon kanalı diyor. Buradan OK tuşuna basacağız. Ok işaretleriyle aşağıya ineceğiz. Mesela 11. kanaldaki Show TV'yi alıp listemizin ön sıralarına götüreceğiz. Bunun için taşı diyeceğiz. 2'ye basacağız. Kumandamızdan 4 tane 0 yazıp, cihazımız yeni ise fabrika ayarlarındaki şifre 0'dır. 4 tane 0 yazdıktan sonra OK tuşunun üzerindeki ok işaretiyle sıramıza koyuyoruz. Kaydetmek istiyor musunuz diye soru soracak. OK diyoruz. Kaydediyor. Burada yalnız bir şey var, tek tek. Tekrardan televizyon kanalı, menü, OK tuşuna basıyoruz. Aşağıya ineceğiz. Star TV'ye gördüğünüz gibi. Star TV'yi almak için televizyon kanalından, kumandamızdan menü tuşuna basıyoruz. Buradan OK diyeceğiz. Taşımak için 2'ye basacağız. Kumandamızdan şifre soracak. 4 tane 0'ı yazdıktan sonra ok işaretiyle birlikte bunu gördüğünüz gibi ikinci sıraya koyduk. OK diyoruz. Kaydetmek istiyor musunuz diyor. Evet, yani OK diyoruz, kaydediyoruz. Bu kadar.